Sevgili 5. sınıf öğrencileri, herkese merhabalar. Kanalıma ve dersime hoş geldiniz. Bugün matematik dersimizde ondalık gösterimlerde toplama ve çıkarma işlemi gerektiren problemler çözeceğiz. Evet, hazırsanız kalemlerimiz ve defterlerimiz de yanımızdaysa hemen dersimize başlayalım bakalım. Evet, hemen birinci sorudan başlayalım. Ezgi çarşıdan 239 tam %75 TL'ye ayakkabı, 125 tam %25 TL'ye çanta, 17 tam %50 TL'ye de çorap satın almış. Ezgi kaç TL para harcamıştır diye soruyor. Ne yapıyoruz? Ezgi'nin harcadığı miktarı, paraları toplamamız gerekiyor. 239 TL 75 kuruşa ayakkabı almış. 125 TL 25 kuruşa da çanta, 17 TL 50 kuruşa da çorap satın almış. Bunları toplayalım. 5, 5 daha 10 yapar. Elde var 1. 7, 2 daha 9, 1 de elde 10, 5 daha 15, 15'in 5'i elde var 1. Hemen virgülü indiriyorum sevgili çocuklar. 9, 1 daha 10 yapar. 5 daha 15, 7 daha 22 yapar. 22'nin ikisi elde var 2. 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 2 daha 8 yapar. 2, 1 daha 3 yapar. Bakın 382 tam %50 TL para harcamıştır. Yani 382 TL 50 kuruş harcamıştır diyebiliriz. Gelelim ikinci soruya. Buse markette 44 tam %36 TL, Elif ise 33 tam %76 TL para harcamıştır. Elif Buse'den ne kadar az para harcamıştır diye soruyor. Ne yapacağız? İkisinin arasındaki farkı bulacağız. Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. Bakın 44 tam %36 yani 44 TL 50 kuruş harcamış. 33 tam %76 yani 33 TL 76 kuruş harcamış. Çıkartıyoruz. 6'dan 6 çıktı 0. 3'ten 7 çıkmaz. Komşuya gittim, bir onlu kaldım. Burada 3 kaldı. Burası 13 oldu. 13'ten 7 çıktı 6 kaldı. 3'ten 3 çıktı 0 kaldı. Virgülü hemen indirdim. 4'ten de 3 çıktı 1 kaldı. Evet, 10 tam %60 TL yani 10 TL 60 kuruş daha az para harcamıştır diyebiliriz. Evet, geçelim 3. sorumuza. Beytu'nun banka hesabında 371 tam %89 TL parası bulunmaktadır. Beytu'nun çarşıdan 455 TL'lik bir ayakkabıyı alabilmesi için kaç para daha para biriktirmesi gerekir diye soruyor. Evet, Beytu'nun alacağı ayakkabı 455 TL'ymiş.
Peki Beytun'da ne kadar para var? 371 TL 89 kuruşu var. Kaç paraya daha ihtiyacı var? Hemen ne yapıyoruz? Alınacak ayakkabı fiyatından yani 455 TL'den 371 TL 89 kuruşu çıkartacağız. Hemen çıkartalım. 371 TL 89 kuruş. Bakın virgüllü sayıları çıkarttığımız için 455 TL'nin yanına bir virgül koyuyoruz ve sağ tarafına sıfırları koyuyoruz. Evet, sıfırdan 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Komşuda da 0 var. Bir sonraki komşuya gittik. Burada 4 kaldı. Buraya 10 oldu. Tekrardan yan tarafa verdiği zaman burası 9 olacak. Burası 10 olacak. 10'dan 9 çıktı. 1 kaldı. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Virgülü hemen aşağı indirdim. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. 5'ten 7 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir 10'lu kaldım. Burası 3 kaldı. Burası 15 oldu. 15'ten 7 çıktı. 8 kaldı. 3'ten 3 çıktı. 0 kaldı. Bakın 83 tam %11. Yani 83 TL 11 kuruşa daha ihtiyacı vardır. Para biriktirmesi gerekir. Anlaşıldı mı? Geçelim şimdi dördüncü soruya. Bir manav 75 kilogram domatesin birinci gün 18 tam %25 kilogramını, ikinci günse 27 tam onda 6 kilogramını satmıştır. Manavın geriye kaç kilogram domatesi kalmıştır diye soruyor. Evet, öncelikle ne yapacağız? Sattığı kilogramları bir toplayalım. Daha sonra elimizde bulunan domates miktarından çıkartacağız. Ne kadar satmış? Birinci gün 18 tam %25 kilogram. İkinci gün ise 27 tam onda 6 kilogram domates satmış. Bunları topluyoruz. Bakın 5'i aşağı indirdim veya buraya bir 0 da koyabilirim. Fark etmez. Çünkü virgülün sağındaki sayıların sağına 0 ne kadar koyarsak koyalım sonucu değiştirmiyor. Buraya 0 da koysam bir şey fark etmiyor. Koymasam da bir şey fark etmiyor. 5'i aşağı indirdim. 5, 6, 2 daha 8. Virgülü hemen koydum. 8, 7 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 de elde var 4. Bakın 45 tam %85 kilogram domates satmıştır. Evet, tamamı ne kadardı? 75 kilogramdı. Bakın 75, şuraya 2 tane 0 koyacağım çünkü virgülün sağında 2 tane sayı var. 45 tam %85'i çıkartıyorum. Evet, buradan hemen 10'luk alıyorum. Burada 4 kaldı. Burada 10 oldu. Sonrasında sağına verdi. 9 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Virgül aşağı indirdim. 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir 10'luk aldım. Burada 6 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 5 çıktı. 9 kaldı. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. Evet, toplam geriye 29 tam %15 kilogram domates kalmıştır.
Evet, anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Geçelim bir sonraki soruya. Ada bayramın birinci gününde 125 tam %50 TL, ikinci gününde 100 tam onda 5 TL, üçüncü gününde ise 90 TL para toplamıştır. Ada kendine 60 TL'lik kitaplardan en fazla kaç tane alabilir diye soruyor. Evet, önce biriktirdiği paraları bir toplayalım. Birinci gün 125 tam %50 TL, ikinci gün 100 tam onda 5 TL, üçüncü gün ise 90 TL para toplamış. Bakın virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorum. Boş olan kısımları da sıfırla dolduruyorum bakın. İki tane basamak oluşturuyorum burada. Toplam işlemi yapıyorum. 0, 5, 5 daha 10, elde var 1, 5, 1 de elde var 6, virgülü hemen aşağı indirdim. 9, 2 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 2, 1 de elde var 3. Toplam 316 TL para biriktirmiş. Peki 60 TL'lik kitaplardan en fazla kaç tane alabilir? Hemen 316'yı 60'a bölüyorum. Evet. 300'de 5 defa var 60. Hemen çarpalım. 6 kere 5 30, 0, 300. Çıkarttım 16. Evet, en fazla 5 kitap satın alabilir. Geriye de 16 TL para üstü kalır. Geçelim yan taraftaki soruya. Selçuk kırtasiyeden 2 tam onda 7 TL'ye silgi, 9 tam onda 2 TL'ye kalemtıraş, 12 tam %60 TL'ye de not defteri satın almıştır. Selçuk aldıkları için 30 TL ödediğine göre kaç TL para üstü alması gerekir? Evet, hemen aldıklarını bir toplayalım. 2 tam onda 7 TL'ye silgi, 9 tam onda 2 TL'ye kalemtıraş, 12 tam %60 TL'ye de not defteri satın almış. Hemen topluyoruz bakın 0, 7 2 daha 9, 6 daha 15'in 5'i elde var 1. Buraya hemen bir virgül koydum. 9, 2 daha 11, 2 daha 13, 1 de elde var. 14'ün 4'ü elde var 1, 2. Evet, 24 tam %50 TL, yani 24 TL 50 kuruş ödeme yapmış. 30 TL para vermiş. Kaç TL para üstü alması gerekir? Ne yapıyoruz? 30 TL'den 24 TL 50 kuruşu çıkartıyoruz. Evet, buralara 0 koyuyorum. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gitti. Burada 2 kaldı. Burada 9 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Virgülü aşağı indirdim. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. Toplam geriye ne kadar parası kalır? 5 TL 50 kuruş. Yani 5 tam %50 TL para üstü alır sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi geldik bir başka sorumuza. Ceylin bir mağazadan 184 tam %45 TL alışveriş yapmıştır. Kasiyer Ceylin'e 15 tam %55 TL para üstü verdiğine göre Ceylin kasiyere kaç TL vermiştir? Evet, para üstüyle ne yapacağız? Alışveriş yaptığı, yani aldığı ürünün fiyatını toplamamız gerekiyor. 184 TL 45 kuruş ve 15 TL 55 kuruşu topluyoruz. Kasiyere ne kadar para verdiğini bu şekilde buluyoruz. 5 5 daha 10 yapar. Elde var 1. 5 4 daha 9, 1 de elde var 10, elde var 1. 5 4 daha 9, 1 de elde var 10. 10'un sıfırı. Bakın virgülü hemen koydum. Elde var 1. 8 1 daha 9, 1 de elde var 10. 10'un sıfırı elde var 1. 2. Evet, toplam Ceylin 200 TL, 200 tam. 200 TL para vermiştir kasiyere. Bu şekilde alışverişini yapmıştır. Anlaşıldı mı? Evet, geldik yan taraftaki soruya. Bir su deposunda 450 litre su bulunmaktadır. Bu depodan önce 112 tam %57 litre, sonra 225 tam onda 3 litre su kullanıldığına göre depoda kaç litre su kalmış? Evet, önce ne yapacağız? Kullanılan su miktarını toplamamız gerekiyor. Öncelikle 112 tam %57 litre, daha sonra 225 tam onda 3 litre su kullanılmış. Hemen kullanılanları toplayalım. Buraya bir 0 koyabilirim. 7, 0 daha 7, 5, 3 daha 8, virgülü aşağı indirdim. 7, 2 daha, pardon 5, 2 daha 7, 2, 1 daha 3, 2, 1 daha 3. Toplam 337 tam %87 litre su kullanılmış. Geriye ne kadar su kalmıştır? Tamamı 450 litreydi. 450'den 337 tam %87'yi çıkartıyorum. Bakın burada da bir virgülü var. Buralara 0 koyuyorum ve çıkarma işlemini yapıyorum. Evet. Hemen çıkarma işlemini yapalım. Burada 4 kaldı. Burası 9 oldu. Burası 9 oldu. Burası 10 oldu. Elde aldık. 10'dan 7 çıktı. 3 kaldı. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Hemen virgülümü aşağı indiriyorum. 9'dan 7 çıktı. 2 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. Geriye 112 tam %13 litre su kalmıştır. Evet, bu şekilde sorumuzun cevabını bulduk. Evet, geldik şimdi son iki sorumuza.
Kilo vermeye çalışan Emel Hanım'ın kütlesi 85 tam onda 5 kilogramdır. İlk ay 3 tam onda 6 kilogram, ikinci ay 4 tam onda 2 kilogram, üçüncü ayda 4 tam onda 8 kilogram verdiğine göre 3 ayın sonunda Emel Hanım'ın kütlesi kaç kilogram olmuştur? Evet, önce ne kadar kilo verdiğini bir toplayalım değil mi? İlk ay 3 tam onda 6. Daha sonra ikinci ay 4 tam onda 2. Üçüncü ay 4 tam onda 8 kilogram kilo vermiş. Toplayalım. 8, 2 daha 10. 6 daha 16'nın 6'sı elde var 1. Virgülü aşağı indirdim. 4, 4 daha 8. 3 daha 11. 1 de elde var 12. Toplam 12 tam onda 6 kilogram, şöyle yazalım. Kilogram kilo verdi. Evet, zaten Emel Hanım kaç kilogramdı? 85 tam onda 5 kilogramdı. 12 tam onda 6 kilogram verirse kaç kilogram olur? Evet, 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir 10'u kaldık. Burada 4 kaldı. Burası 15 oldu. 15'ten 6 çıktı. 9 kaldı. Virgülü aşağı indirdim. 4'ten 2 çıktı. 2 kaldı. 8'den 1 çıktı. 7 kaldı. Şimdi Emel Hanım kaç kilogram olmuş? 72 kilogram, 72 tam onda 9 kilogram olmuştur. Anlaşıldı mı? Evet, geldik şimdi son sorumuza. Yukarıda kilogram fiyatları verilen ürünlerden Merve Hanım domatesten 2 kilogram alıyor. Limondan 1 kilogram, üzümden de 1 kilogram alıyor. Merve Hanım'ın alışverişi kaç TL tutmuştur? Bakalım. Limon 12 tam %75 TL, domates 20 tam %50 TL, üzüm de 15 tam %25 TL. Evet. Şimdi domatesten 2 kilogram alıyor. Hemen toplayalım. 20 tam 50 kuruştu domatesler. 2 tane aldık. Hemen 2 tane toplayalım. 0, 5, 5 daha 10, elde var 1. Virgülü aşağı indirdim. 2, 2 daha 4. 41 TL tuttu domatesler. Evet, limondan 1 kilogram alıyor. 12 tam %75. Üzümden de 1 kilogram alıyor. Şimdi bunları toplayacağız. 41 tam 12 tam %75 limon. Üzümden 1 kilogram alıyor. 15 tam %25. Toplayalım. 5, 5 daha 10 yapar. Elde var 1. 7, 2 daha 9, 1 de elde var 10. Elde var 1. Virgülü aşağı indirdim. 2, 1 daha 3, 5 daha 8, 1 de elde var 9.
69 TL alışverişi tutmuştur. Anlaşıldı mı sevgili arkadaşlar? Evet, bugünkü dersimizde neler öğrendik? Bugünkü dersimizde ondalık gösterimlerle ilgili toplama ve çıkarma işlemlerini içeren birbirinden farklı 10 tane soru çözdük. Siz de bu konuyla ilgili farklı örnekler çözmeyi ihmal etmeyin. Bu ve bunun gibi derslerin de devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimler kısmını açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.